2024 sonbahar kış koleksiyonumuzu sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Öncelikle kazee firmasından hepinize iyi haftalar dileriz. Bugün de birbirinden güzel angora grubumuzla karşınızda olacağız. Hazır havalar Türkiye genelinde soğukken sizler de angora koleksiyonumuza dilerseniz kendi mağazanızda yer verebilirsiniz. Kadın giyim üzerine çok fazla çeşitliliğimiz olduğunda her videoda bahsediyoruz. Geçen hafta hırka koleksiyonumuzu, yine viskon, triko grubumuzu, daha öncesinde yine eşofman takım modellerimizin tanıtımlarını gerçekleştirmiştik. Bugün haftamıza da birbirinden güzel çeşitli tercih edebileceğiniz kayık yaka, V yaka, dik yaka ve farklı desenlerde, renk seçeneklerinde, beden aralıklarında angora grubumuzun tanıtımlarını sağlamak istiyoruz. Aynı zamanda sizlere biliyorsunuz genel olarak eğer bir duyurumuz varsa da gerçekleştiriyoruz. Artık Özbekistan Taşkent fuarımıza da çok az kaldı. Bu ay sonu yine 26 Ocak'ta bizler Taşkent'e varıyoruz ve yine fuarımız var. Sizleri de Taşkent'teki fuar alanımıza bekliyoruz. Aynı zamanda daha sonrasında İstanbul İFKO fuar alanımızda, Kırgızistan, Kazakistan ve Moskova olarak da fuarlara katılımlarımızı sürdüreceğiz firma olarak. Sizler de bulunduğunuz bölgelerde bizleri yalnız bırakmayın. Türkiye içerisindeki tüm müşterilerimizi 7-10 Şubat arasında İFKO fuarımıza bekliyoruz. Detaylıca bilgileri zaten ilerleyen zamanlarda yine duyuruyor olacağız. Fuar duyuruları, seyahat duyuruları veya firmamızla ilgili genel olarak bir bilgilendirme gerekiyorsa mutlaka sizlere video çekimlerinde veya canlı yayınlarda duyurmuş oluyoruz. Bir tane de V yaka tercih etmek isteyen müşterimiz için V yaka kendinden kabartma detayı olan yumuşacık angoramızı göstermek istiyorum. Yine renk seçeneklerimiz mevcut, beden veya bir renk 4 beden olarak renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paketlerimiz nasılsa o şekilde almanız gerekmekte. Farklı farklı modellerden totalde en az 10 seri olarak bir alt limitimiz var. Serilerimizin üçlü veya dörtlü olduğunu düşünürsek bu da totalde 30 ila 40 adete tekabül eder. Şimdi bir tane dik yaka, sim detaylı, aynı zamanda tunik biraz daha uzun tercih edebileceğiniz bir modelimizi daha göstermek istiyorum. Ön arka yine sim detaylarının olduğunu görebilirsiniz. Beden olarak small, medium, large ancak kalıp olarak oversize'dır. Daha büyük bedenlere de uygun gelecektir ve aynı zamanda arkası önünden daha uzun modelimizin. Mağazamıza gelerek alışveriş yapmak isteyen müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şahrahmet Sokak, No 4. Benim de çok beğendiğim modellerimizden bir tanesi hem yaka hem bilek bölgesi boncuk ve taş detaylı. İki renk seçeneğimiz mevcut.
Bu ürünümüzde ekru ve siyah olarak sizler de tercih edebilirsiniz. Modelimizden bu güzel mavi rengini ben kendi üzerime giydim. Yine bilek bölgesi ürünümüzün kendi ana renginde boncuk detaylı ve aynı zamanda yaka bölgesinde de boncuk detaylarını görebilirsiniz. Dik yaka olarak ve kumaşı esneklik gösteriyor. Benim üzerimdeki beden small. Bu ürünümüz beden olarak small, medium, large. Çok fazla da güzel renk seçeneklerimiz bulunuyor. Türkiye içerisinde pek çok farklı bölge ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Malatya, Denizli, Osmaniye, Konya, Kayseri, Manisa, Adana, Kilis, aklınıza gelebilecek tüm şehirlerimizde çalışmaktayız. Aynı zamanda yurt dışında da kardeş ülkemiz Azerbaycan başta olmak üzere İran, Moğolistan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri gibi dünyanın da dört bir yanına ürünlerimizi kargolar aracılığıyla göndermekteyiz. Birbirinden güzel renk seçeneklerimiz. Türkiye içerisindeki müşterilerimizden ödemeyi havale olarak alıyoruz. Yurt dışındaki müşterilerimiz ise kargolar aracılığıyla veya MoneyGram, Western Union, RIA, UPT, Zalataya Korona gibi ödemeyi gerçekleştiriyorlar. Bizler de daha sonrasında çalışmış olduğunuz kargo şirketiyle ürünlerimizin gönderimini sağlıyoruz. Son modelimiz de kapşonlu, yaprak detayı olan hem kol bölgesinde hem de şöyle soldan aşağı doğru büyük bir yaprak detayımızın bulunduğu small medium large beden aralığında bir ürün seçtik. Mağazamıza gelebilecek fırsatınız yok ise de hiç endişelenmeyin. Online olarak siparişlerinizi dilerseniz ekran görüntüsü atarak, dilerseniz de 0546 517 04 11 numarasından görüntülü arayarak direkt benimle iletişime geçerek daha detaylıca ürünlerimiz hakkında bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bugün de birbirinden güzel angora grubumuzu sizler için tanıtmış olduk. Hafta yeni başlıyor. İlerleyen günlerde yine bomba gibi koleksiyonumuzla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz.